Sosyal medyada görüntüsüyle çok konuşulan Bağcılar'daki Uğurlu Apartmanı'nın yıkımına başlandı. Riskli yapı raporu da verilen binanın 4 gün içinde tamamen yıkılması bekleniyor.
Sen riskli yapı.
Sosyal medyada ve özellikle de ulusal medyada çokça yer alan bir binanın önündeyiz. Bu binanın yıkımını gerçekleştiriyoruz. 2020 yılında AFAD'ın bize yollamış olduğu yazı üzerine başlayan süreç bugün itibariyle nihayete ermiş oluyor. En son yıkım kararını da 2022 yılının Aralık ayında aldırmıştık. Güvenli bir şekilde buradaki binamızı yıkıyoruz. Bu bina ile birlikte aynı zamanda 4 binanın daha, yani toplamda 4 binanın, 3 binanın daha yıkımını gerçekleştiriyoruz. 34 bağımsız bölümü bugün yıkmış olacağız. Özellikle şunu ifade edeyim. 11 aylık bir süreç içerisinde görev yapıyoruz Bağcılar Belediye Başkanı olarak. Bu süreç içerisinde birinci gündemimiz kentsel dönüşüm oldu. Çünkü hem mesleğim itibariyle işte yüksek lisansımızı özellikle yapı ve deprem üzerine yaptığımızdan ötürü öncelik olarak mutlaka bugüne kadar belediyemiz gerçekten çok kıymetli bir dönüşüm hikayesi yazdı ama biz bunu daha da kuvvetlendirmek istedik. Ve son bir yıllık süre içerisinde özellikle çok yoğun bir şekilde kentsel dönüşüme ağırlık veren altyapı çalışmaları oluşturduk. İnşallah burada yeni bir yapı meydana gelecek. Maliklerimiz de aynı zamanda kendileri bu müracaatı yaptıkları için bizim önerilerimizle buradaki riskli bina statüsüne giren kira yardımı ya da kredi yardımından da faydalanmış olacaklar. Son bir yıllık süre içerisinde yıkım kararı alınmış yaklaşık 1500 bağımsız bölümü yıktık. Konut ve iş yerinde olmak üzere. Yaklaşık da 1500 bağımsız bölümünün yıkım kararını aldırdık. Bunları da önümüzdeki günlerde yıkımını gerçekleştireceğiz. Bu yıkımlara da sizleri, siz kıymetli basın mensuplarımızı davet edeceğiz.